Ölen şehirlerdir Taha değil, kuruyan nehirlerdir. Lambadır sönen kış dökülmüş içine. Sonbahar yaprağı ırmağa emmiş. Asfalttır çekilen sıva bereket toprağının. Bu Taha'nın ölümü değiş yürüyüşü mezarların. Kabirlerin şamarıdır çağın yüzüne. Geceye batışıdır taş bakışlarının. Tarihle öpüşme bitmiş demektir. Güneşten aya, aydan geceye inmiş demektir masal. Fal kadın ellerine ısmarlanmış olan, fincanlardan fincanlara armağan, sabahların bakırı zehir özleminde. Ekmek raflarının en gerisinde, ev eskimiş yıpranmış depreme gebe. Taşlar birer birer minarelerden düşmede. Kubbenin kurşununu kesmiş bir elmas, cam kesmeye mahsus olan, her gece kalbimize musallat olan, cami kubbelerini eriten şimşek. Kalbimizin özünü kemiren akşam, ağaç yutmuş kabrin taşını yazısını. Ölüler kalmamış haykırdı Taha, ne de babalardan bir anı. Sur yıkıntıları ölüme açılmış. Ölü kalmamış ama ölüm tutuyor güneşi toprağa. Ölü kalmamış ama ölüm hayat haini almış. İçine girdiğimiz yılan turşulu ölümle. Değişe değişe bozulmuş ölüm bile. Nerede ölümün o ak, o yeşil, o siyah kırmızı keskin rengi? Artık ölüm ne gri ne kahverengi, ne gök rengi ne yer rengi. Ölüm bir grev gibi kaplamış ülkemizi. Ta can evimize kasteden bir grev gibi. Batı bu karanlık grevin gözcüleri, doğu sonsuz bir grevin çocuk düşüren bir anne gibi. Güneşi düşürmüş son seheri. Taşlar birer birer minarelerden düşmede. Geceler bir inme gibi inmede. Bir felç geldi gökten ve topraktan, doğudan ve batıdan. Kollara bir zincir gibi yapışan, ayakları ateşin gıcırtısıyla yakan. Kalp Yakup ve Yusuf öyküsünden boş. Kafa bütün karıncalarla sarhoş. Dudağı kesen bir şarap gibi. Felç inmiş ağzımıza yakan bir kireç gibi. Ağız mermerle örülmüş, kapatılmış yedi uyuyanlar maparası. Develer çöle dağılmış, ateş sönmüş, kervan batmış. Kervana yol gösteren yıldız yanmış. Saksılarda kömürü soluya soluya can vermiş çiçek.
Sevgiliye uzatılmış ama sevgili ölmüş. Baba demiş hasta çocuk ama baba gitmiş. Kapı çalınmış ama kimse yok önünde. Belki bir yabancılık, belki bir rüzgar çalmış. Dağ çingenelerine ısmarlanan fallardan bir daha bir haber alınamamış. Bu yıl baharda menekşeler bile aç- açmamış. Anneler kirazları beklerken bir bardak suda ölüm kaynamış. Ölen şehirlerdir Taha değil. Taşların fırlatan minareler veriyor son felç hıncından bir haber. Felç öfkesinden bir sayfadır önümüze açılan. Oku, okuyabildiğin kadar ölüm dersinden. Taha birkaç kelime kaldı söylenmedik. Felçten önce birkaç kelime söyle. Son birkaç kelimeyi de söyle. Öleceksen bari öyle öyle öyle. Uğursuzluk akşamı çökmeden kısa süren kutsal bir öğle gibi. Son birkaç kelimeyi söyle. Arkadaş aynalar kırılmış. Gerdeklerin şiddetinden değil, savaştan dönen yiğitin sevinç mızrağından değil. Aynalar farelerin tıkırtısından bezmiş. Kırılmış kırılmış aynalar bezmiş. Kırılmış kırılmış aynalar kırılmış. Kırılmış yarasaların soluğundan. Baharı kalmamış ondan kırılmış. Ortasından çatlayan bir zamandan kırılmış. Aynalar kırılmış Taha'nın yatağına bir adım Irak'ta. Taha Irak'ta, aynalar Irak'ta. Yatak bir karantina kazanı gibi kaynamakta. Felç bir kah, kar şehri gibi şehri gömmekte beyaza. Dağların beyazına değil, ölümlerin beyazına. Köpük ölünün sarasının tükürüğü. Duvar yanmış bir Kur'an sağlam kalmış duvarda. Fırlayacak kuvvet yok. Kol yastığa dayandığında ayakları şimşek yakmış. Ezmiş bir gök gürültüsü kaburgaları. Yatak yapışmış vücuda nasıl koşacaksın Taha? Nasıl koşacaksın taş oraya girmiş Kur'an'a? Dört melek ve Kur'an'la dirildi Taha. Onulmaz bir ölümle kavuran bir felçle öldüğü halde dört melek ve Kur'an'la dirildi Taha. Cebrail'le, Mikail'le, Üssur ve İsrafil'le, Azrail'le bile dirildi Taha. Yatağında bozulmuş bir bağ gibi, kavrulmuş yapraklar gibi. Dağılmış ve kendi kıyametini ve kendi onulmaz mahşerini yaşamışken, Nemrud'un ateşinde yanmışken, Firavun suyunda boğulmuşken, dört melek ve Kur'an'la, peygamber soluğuyla dirildi Taha. Açtı sofrasını Mikail, nimetler sofrasını, bal, zeytin ve nardan, su getirdi dağlardan, pınarlardan. İlkin dudağını ıslattı bengisuyla Taha'nın. Geçti bir deyim sağıma omuzlardan. Taşıyan o gülümsemesini Hızır'ın. Hızır güldü. Kur'an'ı Cebrail açtı.
Sofrayı Mikail açtı. Ölümü öldürdü Azrail. Surunu üfledi İsrafil. Dirildi Taha. İşte böyle dirildi Taha. Durun anlatayım size melekler. Taha'yı nasıl dirilttiler. Anarak İsa'nın doğumunu, anarak Muhammed Mustafa'nın doğumunu. Melekler Taha'yı dirilttiler.